Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Serik Boğazkent'te bulunan Bilim Köyü'ndeyiz. Üç gün boyunca yüz otuz öğrencimizi ağırladık burada. Türkiye'de dört istasyondan biri olan Boğazkent Kuş Halkalama İstasyonu işbirliğiyle kuş halkalama alanında bir bilgilendirme gerçekleştirdik. Amacımız burada çocuk ve gençlerimizin doğayı, bilimi sevmesi, hangi alanlarda çalışma yapıldığı ile ilgili bilgi edinmelerini ve aslında biraz merak duygularını uyandırmak. Bunun için buradaydık.
Burada onlara doğa hakkında, kuş göçleri hakkında ve yaptığımız bilimsel çalışmalar hakkında bilgiler vererek etkinliği tamamladık. Büyükşehir Belediyesi'nin Boğazkent'teki burayı bilim köyü olarak dönüştürüp kurarak önümüzdeki süreçte çok daha fazla çocuğa hitap edecek şekilde etkinlikler yapılması da planlanıyor.